Kurban Bayramı öncesi kesim ücretleriyle ilgili konuşan Vedat Altun, acemi ve sahte kasaplara karşı uyarıda bulundu.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınladığı takvime göre 2025 yılı Kurban Bayramı 6, 7, 8, 9 Haziran tarihlerinde idrak edilecek. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala kurbanlıklarda görücüye çıkmaya başladı. Kimi vatandaşlar bayram öncesi kurbanlıklarını şimdiden alırken, kimi vatandaşlar bayram öncesi kurbanlıklarını şimdiden alırken, kimi vatandaşlar bayram gününe bırakıyor. Şanlıurfa'da uzun yıllardır kasaplık yapan Vedat Altun, bayram öncesi kurban kesim fiyatlarını açıkladı. Kasaplar Odası tarafından belirlenen fiyata göre küçükbaş kurban kesim ücreti 800 bin lira arasında, büyükbaş kurbanlıklarsa 10-12 bin lira arasında. Kurban Bayramı yaklaşmasıyla sahte acemi kasapların ortaya çıktığını belirten Altun, tanıdık ve bilindik yerlerde kurban kesilmesi konusunda önemli uyarıda bulundu.
Vedat Altun. Geçen yıldan bahsedelim. Geçen yıl 5000 ile 8000 lira arası kesiliyordu. Bu yıl 10.000 lira 12.000 arası kesilecektir. Küçükbaş geçen yıl 500 ile 700 lira arasında kesiliyordu. Bu yıl 800 ile 1000 lira arasında kurban kesimi yapılacaktır. Kurban kesim fiyatları Kasaplar Odası Başkanlığı tarafından belirlendi. Kurban alırken öncelikle kurbanın sağlıklı olması gerekiyor. Kulaklarının sağlam olması gerekiyor. Ayaklarının sağlam olması gerekiyor. Gözlerinin görmesi gerekiyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Aksi halde kurbanımız sayılmaz yani. Her yıl olduğu gibi Kurban Bayramı'nda herkes kasap oluyor. Onun için halkımıza kendi bildikleri kasap arkadaşlara kestirmesini rica ediyoruz. Çünkü sahte kasaplar kestiği zaman hayvanınızı haram da edebilir, sizi de yorabilir. Allah muhafaza bir sakatlık da çıkabilir. Hem kendileri için hem kesen kişi için zararlıdır yani. Tanıdık bildikleri kasabın yanında kestirmeleri lazım. Herkese şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Şimdiden bayramlarını en içten dileklerimle kutluyorum.